Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra benim FIFA mikrofonum geldi. Bayağıdır özledim. En sevdiğim belki de bayağıdır oldu. Arkadaşlar FIFA mikrofonum nasıl, hatta göstereyim size şöyle. Bak bak bak. Sen daha mikrofonu görmedin birader. Bak bak. Bak bak mikrofona bak. Ayı dana gibi boyu var amına. Oğlum bir de aldın sıfır el lan. Ulan mikrofonda arkadaşlar, mikrofonda hatta kutusunu da göstereyim. Abi işin komik tarafı ne biliyor musun? Evet, kutusu böyle. Hatta diklemeye göstereyim. Biraz gölge olamaz. Gözükmüyor olabilir. Şöyle şey yaparsam görülebilir. Yani, abi süper ya. Fifine A6T bu arada kullandığım şu an mikrofon. Oğlum mikrofon en sevdiğim ne lan, en sevdiğim ne. Bu arada uzanabiliyoruz. Çok şey yapmayın. Ben nasıl yaptım? Önce şurayı bağladım. Daha sonra bunu taktım. Her neyse. Bu da takıldı zaten. Bunu taktım. Burayı şöyle sağ. Daha önce bunu taktım. Daha sonra bunu yaptıktan sonra buraya sağlamak zorunda kaldım çünkü mouse vardı burada. Evet, önce bunun yerine aldım. Şu mouse'un yerine bu şu masanın. Daha sonra da mecburen bunu almak zorunda kaldım. Başka seçeneğim yoktu. Çünkü sonuçta pahalı. Daha sonra da buraya önce şu dahil olan videoyu hatta göstereyim şu videoyu. Bir dakika, bir dakika. Şu videoyu bak, şunu önce çıkardım. Önce öne sağlamlaştı. Bunu hemen öyle öyle şöyle çevirdim. Sağlam olduktan sonra çalıştırdım konuşmaya. Oğlum nasıl lan, mutluyum lan, ne güzel abi. Daha ne olsun ya. Bir de flash belleğim de geliyor. Ulan mis mis. Oğlum ben bununla var ya animasyon çok YouTube sana çizgi roman Türkçesini yaparım lan. Oğlum bu çok çılgın bir şey olur oğlum. Oğlum. Amına koyayım bu nedir ya? Oğlum çok büyük, çok büyük. Ama o kadar tatlış ki mikrofon. Yani bu arada ben bunu 3300'e satın almıştım. Bir de sıfır el. Bir de ama o kadar pahalıydı ki yani o derece. Şu an 3200'e düşüyor. Sırf ben satın aldım diye. Oğlum ne alakası var? Hayret bir şey ya. Dediği şeye bak. Oğlum mikrofon lüks lüks. Oğlum ben FIFA mikrofonu aldım lan. Daha ne yapayım ya? Daha ne olsun abi ya? Hayat daha ne olsun?
Oğlum zaten en pahalı mikrofonlardan birisi. Oğlum hatta bir dakika bandanayla takacağım, bir saniye bir saniye. Oğlum ben bununla şarkı bile söylerim lan amına koyayım. Vallahi. Vallahi bak ben bununla şarkı markı falan söylerim. Ben size söyleyeyim. Oğlum var ya ben bununla öyle bir şarkı söylerim ki o derece. Yani ben bununla var ya neler yaparım neler. Oğlum bu FIFA mikrofonum geldi. En sevdiğim mikrofon. Yani en sevdiğim mikrofonlardan birisi de şu an çok mutluyum. Şahsen ben mutluyum. Ama öyle biraz sesim yüksek geliyor olabilir. Çünkü ben biraz ama o derece takıldım, kusura bakmayın. Her neyse. Bu arada FIFA mikrofon en beğendiğim markalardan birisi. Beğeniyorum abi ya. Sıkılmıyorum da. Neyse. Benim puanım ses kalitesine göre 10 üzerinden %900.000 puan veriyorum. Abi adam ya adam adam. Neyse arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tür videoları seviyorsanız lütfen video beğenmeyi, abone, like, yorum atmayı unutmayın. Ve bildirim tüm açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.